Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Osu Laser oynayacağız. Osu Laser'ı biliyorum, birazcık oynadım. Birazcık oynadım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir ayar yapayım. Dur lan. Arkadaşlar devam edelim. Bir şeyler yaptım. Şimdi devam edelim. Devam. Pat öğrenelim bir oyunu. Bugün 3 tane şarkı, 2 tane şarkı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şarkılarda çok da konuşmayacağım. Şarkıyı dinleyin diye. He, tamam. Okey. Ah. Başaramadık abi. Neyi başaramadınız yani? Okey. Oh. <laughs> Okey. Arkadaşlar iyiydi. S geldi. Hadi bakayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir tane şarkı açacağım.
Bunu açayım arkadaşlar. Ben hiç konuşmayacağım. Tamamdır. Şimdi yapalım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ben konuşmuyorum. 3, 2, 1. Ben konuşmuyorum artık arkadaşlar. Şarkıyı dinlemeniz için. Tamamdır. Aslında şarkının sesini çok kıstım. O yüzden diğer videoda şarkının sesini fazla açacağım. Daha ben oyunu öğrenemedim. O yüzden easy açıyorum. Şarkı güzel. Arkamdan çok kötü. Hayır. Çok dikkatli olmam lazım. Ha. Çok zor. Benim için çok zor arkadaşlar. Arka plan çok hareketli. Ha. Ben bu kadar arka planı hareketli görmeye alışık değilim. Çok kötü oynuyorum ya. Hoppa. Bam. Aa, lan dur görmedim. Çok güzel ha. Ah. Hadi. Daha yeni oynuyorum arkadaşlar. Ya. Ah. Ben nasıl ölmedim bilmiyorum. <laughs> Hadi. Ha. Ah.
Arkadaşlar kameram olsa aslında. Aslında arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ben size görüntümü PC'den açmıştım. Kameram olsa mouse'umun görüntüsünü yapacaktım. Arkadaşlar bu arada sağ tıkla da yapılıyor da dur lan dur öleceğiz. Sağ tık yapayım bir de. Ha, sağ tık çok zor, dur. <laughs> Ölürüz falan. Arkadaşlar sevilirse devamını çekeceğim. Hop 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 hop. Ya. Çok zor. Hadi. Benim için zor arkadaşlar yani. İyi oynuyorsanız bana bir şey demeyin ne olur. Hadi bakayım. Güzel de oyun arkadaşlar. Ne? Okey arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay. Sevilirse devamını çekeceğim. Hadi görüşürüz.